Bütün Müslümanların, özellikle bilinçli olan Müslümanların şunu bilmesi gerekir. İslam'da amel küçümsemek insanın Allah tarafından yarı yolda bırakıldığının bir alametidir zaten. İnsanlar, Allah'ın kulları iki kısımdır. Ya muvaffaktır, Allah onu hayırlara muvaffak kılmış, onun önünü açmıştır ya da mahzuldur. Allah Azze ve Celle onu yardımsız bırakmış, kendi nefsine terk etmiş ve orta yere bırakmıştır. Muvaffak olmanın alameti nedir kardeşlerim? Kişinin gizli hallerinde ve açık hallerinde kendisiyle Allah'a yakınlaşacağı amelleri önemsemesidir. Gözünde büyütmesidir. Mahzul olmanın alameti nedir kardeşlerim? Kişinin kendisini Allah'a yaklaştıracak farzları ve nafileleri önemsememesi, onların yerine başka meseleleri önemsemesi ve gözünde büyütmesidir. Onun için kardeşlerim, cennetin kapıları vardır. Bu kapıların her biri amel ehline mahsus olan kapılardır. Ve her biriniz mutlaka kendinize bir amel seçip, yaptığınızda daha fazla mutlu olduğunuz, gönlünüze bir inşirah geldiği bir amel seçip, onun ehli olmak için çabalayın. Umulur ki Allah Azze ve Celle bizi bu kapılarından, bu kapılardan bir tanesinden adın cennetlerine davet eder.